Yani parayı çizmiş.
e, sana teklifler ya- yağıyor muydu bekarkenki kadar?
Ben takdir ettim ama.
Hayır, şimdi benim şöyle bir şey, benim hoşuma gitti çünkü ben çok seksi görünen ve sadece erkek hayranları olan bir kadınken evlendikten ve anne olduktan sonra kadın hayranlarımın olması, yolda böyle teyzelerin yüzümü mıncıklaması benim çok hoşuma gitti. Ben asla pişman değilim. İyi ki de yani dünyaları değişmem.
Ben öyle bir şey sormadım.
Öyle sormadım.
Gelen teklifler yine aynı hızla mı gelmeye başladı evlenince dedim.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim. Ben zaten e, e, bir eş ve çocuk seçtiğim için tekliflere kapalıydım. Sadece programlara çıkıp magazinde zaman zaman oluyordum. Gelen teklif diye bir şey olamaz, kabul etmiyordum.
Tekliflere eğer ki evli seçmeseydin açık olur muydu?
Gelen tekliften kastınız iş teklifinden bahsetmiyorum.
İşten bahsediyorum. Sen başka bir teklif kastetmezsin zaten.
E tabii ki çalışırım canım. İşimi seviyorum ben. Kendimi bildim bileli çalışıyorum.
Ev, evli barklı bir kadın,
Hala çalışıyorum.
Ben de kendim
evli evli
Niye çalışmasın
bildim bile çalışıyorum.
barklı, evli barklı bir kadına başka ne teklif edilebilir?
aşkım? Ya öyle bir sordu ki sen, <laughs> öyle bir sordu ki.
Yeliz, bu bizim kaderimiz mi? Yeliz bu, bu kadar bir şey söyleyeceğim. Hem bu kadar güzel olup hem bu kadar çalışıyoruz biz.
Hayır, zaten böyle bir şey olsa Ali bana vekalet verdi, e, öldürürüm seni.
<laughs> Ne diyorsun ya? Her türlü teklifler gelmiştir bu camiada.
Starlığı kaldıramamış.
Evli bekar fark etmiyor ona bakarsan. Karşı taraf.
Böyle bir hayat değil mi bu? Kirli bir hayat değil mi?
Ay tabii canım yani güzel kadına fark
Ece Ronay, Ece Ronay
Kirli bir
et.
şöhreti kaldıramadı.
hayat değil mi bu?
Kirli.
Yani evli olduğunda da, e, evli olduğunda da
Geliyordur tabii.
Erol.
e, sektör içerisinde ünlü yapımcılar, ünlü
Katılmıyorum. Başka bir kafada.
Tabii canım, tabii ki.
televizyoncular vesaireler e, ilanı aşklar yaptı mı?
Yapmıştır yani bence birçok kişiye bunu evli bekar ya da senin ona yüz verip vermemen ne de önemli değil ki, yapan yapar.
Yani hayır, sen
Bence.
Cesaret karşı tarafta.
de böyle bu tarz teklifler aldın mı evliyken bile?
Ee, yok ben şimdi özel hayatlarımız bu masada konuşulmuyor.
Yani insanların bu bu sek hayır bir şey söyleyeceğim. Bu sektördeki, bu sektörde çirkefliğin, bu sektördeki ihanetin, hayır var.
<laughs> Hayır, buna cevap vermek istemiyorum. Bu sektörde çirşe, çirkeflik var. Var. Net.
Yani bu tür teklifler aldığında nasıl karşılık verdin?
Ama ben bir şey... Ya ben şimdi şu böyle bir şey aldım ya da almadım demem. Ama neticede duruşumla verdiğim karşılık zaten e, bellidir almış olsam da, ama aldım ya da almadım bu konuyla alakalı bir şey konuşmam. Şunu demek istiyorum.
Peki böyle teklifler aldığında ee, kocana gidip söyledin mi? Bak böyle bir terbiyesizlik yapıyor diye.
Ama zaten şimdi benim e, şöyle ki eşimin e, siyasi duruşundan dolayı çok cesaret edememişlerdir. Sanat, <laughs> ya, sanat
Zoppayı yerlerdi. Zoppayı.
Hayır hayır. Ama araba, arabada söyledim bana bir sürü yapımcı vesaire bilmem ne sarkıntılık etti.
camiasından falan olsa daha çok. Ya ya <laughs>
Hepsi aşağılık dedi.
Aa!
Arabada söyleyen arabada kalmadı mı?
Aa!
Aa!
<laughs>
Aa!
Vallahi öyle söyledi.
Oh my
Hatta dedi ki
Yok yok.
God!
Yok. <laughs>
öyle bir öyle bir
Oh
Hayır öyle bir şey.
kirli sektördeyiz ki dedi.
my gosh.
Öyle bir kirli sektör ama ben
Oh my God.
Sektörün kirliliğinden bahsettim.
ben çok takdir ettim biliyor musunuz? Kesme lafımı anlatayım. Erol da çok takdir edecek şu an seni. Öyle bir kirli sektördeyiz ki Seyhan dedi. İyi ki dedi çocuklarımı yapmışım, iyi ki evlenmişim. Bugün ayrılmış olduğum için de dedi e, evet ayrıldım, yarın ne olur bilmiyorum, onu Allah bilir yazıma dedi. Ama dedi öyle bir kirli sektör olduğunu evlendikten sonra anladım dedi.
E,
Bir sürü yapımcı ve sektör içerisinden bırakın onu iş adamları vesaireler evli olduğumu bile bile bana halen yazılacak kadar aşağılık bir sektörde O, olduğum için dedi bazen zaman zaman kendimden utandım dedi.
Yani aslında şunu demek istedim. Yani bir e, bir kadına dedim e, hani evliyken de bu camia, aslında genelleme yaparak konuştum.
Ben alnından öptüm seni. Ha, a- arabayı çektim ve sağ alnından öptüm.
Bu camiada evli olan kadınlara bile dedim hani sarkıntılık olabiliyordur. Hani deniyorlardır. Bir deneme olabiliyordur. Cevap alır almaz ama yani deneme, hani zarflama pullama yapılmıştır dedim.
Zarflama pullama.
Şimdi o da şey olmasın şimdi kalkıp da <laughs> bu sefer Ali Bey de kimdi neydi öyle bir şey kendim için e, söylemedim. Onu bir netleştim tam olarak da yanlış anlamasın.
Hayır, kirli olduğunu söyledin zaten.
Sektörün kirliliğinden bahsettim.
Sadece bu sektör mü kirli?
Evli ya da kadın. Hayır, bana sorarsan her sektör kirli.
İş dünyası çok mu temiz?
Atıyorum. Hayır. Hastanede doktor mutlaka yani yanında asistanı, hemşiresine bir zarf atabiliyordur. Bankada müdür yanındaki memurunu atabiliyordur.
Peki niye tersten bakmıyorsun?
Yani bu
O hemşire asistan doktora zarf atmıyor mudur?
Sen eğer... Olabilir.
atıyordur.
E daha ne o zaman? Niye tekil kullanıyorsun?
Atıyordur daha iyi.
Niye erkekleri potansiyel zanlı yapıyorsun?
Terfi. Bak bak.
Tabii tabii katılıyorum.
Hayır, terfi etmek için, evet doğru söylüyorsun. Terfi etmek için atıyordur.
Bana göre kadınlar, hatta bir adım öte, bir tık ötesi kadınlar eğer ki kendini bilen ahlaklı bir kadın.
Kadını erkeği yok. Yok yok.
Ve atasözü var zaten. Köpek e, kuyruğunu sallamazsa erkek, e, dişi köpek kuyruğunu sallamazsa erkek peşinden gitmez.
Ama yo yo sallamadan da oluyor. Bazen öyle de oluyor.
Şimdi kimse kuyruk muyruk bakmıyor. Direkt yürüyorlar.
Kuyruğa mur <laughs> evet. Ayrıca bazen de gerçekten kadınlar da çok
<laughs>
Nasıl efendim?
fena. Kadınlar da çok fena. Kadınlar da e, meslek atlamak için.
Evet.
Mesela orada beş tane atıyorum şey var, memur var. Ne bileyim şimdi kimseyi de zan altında bırakmayalım, ayaklanmasın. Bir şey söylüyorsun memurlar, hemşireler öyle değil. Biz burada neyden bahsediyoruz? Bütün sektörlerde kirlilik var. Hep sanat camiası konuşuluyor ama kadında da olabiliyor bazen, erkekte de. Kadın terfi etmek için yapıyor.
Peki. Peki şimdi başka bir kirlilik.